Hoş geldiniz. Sağ ol. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Etme Halise. Gediz'i biliyorsun. Gönül rızamla mı ağırlıyorum sanki o kadını evde?
He bir de ağırlıyorsun.
Kız yok, ne ağırlayacağım? Gediz tutup getiriverince işte.
Ben olsam senin derdini kendimi dert beller. Kapımın eşiğinden sokmazdım o kadını. Emme benim derdimden sene ne değil mi?
Halise.
He. Bir vakitler kapınızda beslemeydim diye değil mi Refika? Şimdi bu konağa hanım oldum emme. Senin gözünde hala bitli kızım yalın.
Gel bakayım. Bak oradakiler Gazi amcaların.
Kız Gülsiye, torun mu bu?
Ha, bu bu. Kız kızım, biz destanı yanlış bellemişiz gari. Sefirin kızı Efes'ine kavuşmadan kaybolmamış. Kavuşmuştu kaybolmuş.
Hala, etme öyle.
Ne halagı? Çocuğu edivermişler, yalan mı?
Alacı kuş gibi uçarken yüklüymüş meğer.
Çocuk Sancar Efe'ye hiç benzemiyor. Çakır gözlü yalım. Cavurun tekinden olmayasın.
Kız iftira atma. Sefirin kızının tıpkısının aynısı görmüyor mu? Anasına çekmiş. Hem doktor da demiş, çocuk Sancar Efe'den demiş, demek Hüsiye.
Hey hala, hem kadın Sancar Efem'den olmayan çocuğu getirecek değil ya.
Aman düğünü edivereydik de ondan sonra getireydi. İki kalkınıp oynuyorduk, mundar ettiler düğünü de.
Yeni gelin ne deyip dur bu işe? Ortalıklarda da gözükmüyor. Küs mü ki?
Şşş, susun bakayım gari. Halise anam bakıyor. Ayran veren mi? Afiyet olsun.
Sancar.
Ne oldu ana?
Kızı getir. Elvan sen de Menekşe'yi çağır.
Hoş geldiniz.
Söyle babaannesi.
Evimize hoş geldin kızım. Öp bakayım elimi. Ana, el öpme öğretmediler mi sana? Öp bakayım.
Alnına da koy alnına.
Heh. Alnına da koy. Aferin sana.
Akşam ailenin hepsiyle tanışamadın. Bu Elvan yengen. Yahya amcanın eşi.
Gel gel.
Maşallah yengem. Mua. Mua. Hoş geldin.
Gel. Bak bu Refika teyzem biliyorsun zaten. Gediz abinin annesi. Bu Gülsiye ablam. Bu çocuklara mani okuyan da bizim Gavruk. Ee, başka kim kaldı?
Bir de ben varım ya, senin gibi yeniyim bu evde.
Çocuk biliver diyor kime varacak, kimden kaçacak.
Kaçma kızım. Cici ananı senin, öpüver onun da elini.
Ana tamam alacak da dur.
Eh, iyi madem. Elvan, getir kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne?
Kurban kanı.
Hayır.
Bence silme.
Niye?
Allah seni korusun diyor.
Ha.
Ha ya.
Burada kalacak mı o? Yıkarsam Allah beni korumaz mı?
Bir kere çaldık ya, bundan sonra hep koruğu gari. Acıktan sileriz.
Benim alnıma sürünce annemi de korur mu Allah?
Ana! Bak şimdi bak.
Geç geç gel. Ana! Kaşığım dolmuyor gari. Acık daha mani istiyor yalım.
Eh, kalkın bakayım çocuklar. Hadi. Bahçelerde kömürlü, adaklara ömürlü, kavurma olsun, gençler olsun, hali seven sağ olsun. Hak ettiniz gari kavurmayı. Hadi girin bakayım sıraya. Hadi.
Sen hiç adak eti yedin mi?
Yok, şimdi ilk defa yiyeceğim.
Tüh, maalesef yiyemeyeceksin.
Niye?
E, adet öyle. Ev halkı adak etinden yemez.
Ben bu evin halkı değilim ki. Ben annemin kızıyım.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık.
Sancar oğlum, Allah kabul etsin.
Sağ ol Musa dayı. Gaya. Abi. Kavrukla Gazilerimiz Derneği bırakın. Koçlardan iki tanesini oraya götürün. Tabii abi.
Allah razı olsun oğlum. Ödeyemeyiz hakkını.
Efe dedemden Gazi babama birer Fatih okuyun yeter Musa dayı.
Okuruz efem. Okumaz mıyız hiç? Hanım kızım sen de hoş geldin Muğla'mıza. Ben Kıbrıs Gazisi Musa Öztürk.
Ben de Melek Çelebi. Memnun oldum.
Melek Efeoğlu. Hani babaannenin elini öpmüştün ya, alnına da koymuştum. Hadi bakayım.
Hı.
El öpenlerin çok olsun.